Bak şöyle yapalım. Sözleri de çok güzel kafiye değil. Nasıl? Her ne kadar sürçülü isan ettikse... Yani? Yani bilmeden size güzel bir şey söylediysek affol. İstanbul'dan geliyorum. Ee, yaşayan Miras Festivalini görmek için geldik İstanbul'dan. Ee, çok güzel e, el emeği, işçiliği e, ürünler var. Hepsini çok beğendik. Herkesin emeğine sağlık.